Perdeyi Aralarken kitabı demin gösterdim artık. İkide bir de gösterip gözünüzü tırmalamak istemem bu tipi. Hadi bir daha göstereyim de bu gecelik son olsun. Monşer işte. Bak şekil bir yani. Bunun heykelini çıkartın, bir kaidenin üstüne oturtun, altına da monşer yazın. Hakikaten yani Cenab-ı Hakk'ın mükemmel bir sanat eseri tersinden. Bu vatandaş ama böyle bir adamın bile verdiği şu bilgi, adamın monşer kimliği itibarıyla son derece önemli. Sene bin dokuz yüz seksen iki, yani on iki Eylül faşizmi dönemi. Şükrü Elekdağ, dönemin Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye Büyükelçisi, Kaya Toperi, bu da büyükelçi. Rahmetli Özal'ın da Cumhurbaşkanlığı döneminde üst düzey kadrosundaydı. bin dokuz yüz seksen iki senesinde Türk Dışişleri, Türkiye'nin A B D Büyükelçisi Şükrü Elekdağ'ın seksen üç bin dolarlık diş faturasını ödedi. Kaya Toperi'nin elli dört bin dolarlık diş faturasını ödedi. Dişler onların kendi şahsi mallarıydı. Ne sebeptense ne hikmettense, ama dişlerine yapılan bu muamele, tabii ben şunu anlamakta zorlanırım bir diş hekimi olmadığımdan da ötürü belki. bin dokuz yüz seksen iki senesinde bir insanın dişine seksen iki bin dolar ödeme gerektirecek nasıl bir muayene, nasıl bir müdahale yapılmış olabilir? Yani anlayabildiğim kadarıyla otuz iki dişin hepsini sökseniz, hepsini kaplama değil, içi dışı masif som altın yapsanız zannediyorum gene de seksen iki bin dolar tutmazdı. Öteki daha insaflı elli dört bin dolar monşer.